Yeni bir vlogdan herkese merhaba. Her biriniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben hala Perşembe günündeyim arkadaşlar. Oh, sizlere bir saat var daha. Birazcık dinleneyim, uzanayım falan demiştim ya. Vlogu kapattım. <laughs> O bir saat içinde uyumayı bile başardım. Hadi kızım. Gidelim şimdi. Leylüş'a şeyi söylemeyi unuttum. Daha doğrusu bilmiyorum da Leylüş'a soracağız. Leylüş'ün içeceğini çok merak etmişsiniz. Ha, yemek yerine geçen bir şey arkadaşlar. Yani yemek yiyeceğine zamanın yok değil mi? Böyle hızlı bir şekilde atıştır diye, iç onu diye. Shake gibi bir şey bence o. Ama tam olarak içeriğini bilmiyorum. Sütlü, oh, tok tutan, böyle içinde her türlü besin maddeleri bulunan <laughs> bir şey olsa gerek. Ablacığım kakaolu olan şeyini beğenmiş. Onlar var bir sürü böyle gördüğüm var. Ali alıyordu. İçiyordu onlardan. Yani o da çok güzel olduğunu söylemişti ama ben tatmadım. Ben öyle içmem. Ben su içerim. <laughs> Ben sadece su içerim. Öyle şeyler içmem. Ama Leylüş'üm sever. Bayılıyor onlara, bayılıyor. Ama tam olarak gerçekten içeriğini bilmiyorum. Leylüş'e soracağız. Mutlaka okumuştur. Öyle okumadan etmeden içmez. Bir de şey onlar böyle. Aa, nasıl diyeyim? Hani sağlıklı diye geçiyorlar. Bio olan şeyden. Ama bilemeyeceğim ne kadar bio. Şapka. Mavi şapka yerine bunu giydim bugün. O kulaklıklı olanı aradım. Bulamadım. Bu bir tık daha yumuşacık. Gel kuzum. Saat 5'e 5 var. Evden çıkarken 5'e 5 vardı. Böyle durun. Şöyle çevireyim sizleri. Kuzumu da görün. Pufim. Aşkım. Bak bakayım bize. Bak hiç bakıyor mu? Mahalle onun sanki. Nein. Nein. Hı, hadi devam. <laughs> Herkese avlıyor dedim ya. Çok fena bu. Çok fena. Dişi olması arkadaşlar. Gerçekten çok fena. Baçak onun umuru değil. Yani dünya yansa umuru değil. Bununla nasıl başa çıkacağım bilmiyorum. Ay. Neyse sağ olsun da idare ediyorum işte. Leylüş'ümün misafiri var. Kaynı burada arkadaşlar. <laughs> Fevzi gelmiş, içeri giremiyorum. Pufi çünkü mahvedecek. Tam olarak içeceğini buldum. Boş. Das ist food yazıyor. Burada iç şeyler var. Vitamin A, B, C, enerji bilmem ne, kalsiyum, <laughs> klorit, ne bu? Fosfor, zink, selen. Vay vay vay. Şu görüyor musunuz? Şunların her biri var ama tam olarak neyin şeyi Ha, cold brew coffee. Ha, kahve. Kahve tadında olanı almış. Soracağız şimdi tadı nasıl diye. Bayılıyor bana, bayılıyor. YFOD. Şu markanın. Şeyde de var onlar, Tegut'ta. Ama değişik değişik. Bu kahveymiş. Ben böyle hani o latte macchiato falan rengi görünce cappuccino tipinde çikolatalı sandım. Bu da çakalım. Tatlıların en tatlısı. Hı. Batır. Evet. Çiz. Yırt. Yırt çakal üzerimi. Mahvet. <laughs> Aşkım benim al. Bak şimdi, bak şimdi. Koca eşeğe bak. Dimoş'u seviyor. Şarkı söyleyelim. <laughs> Kız ne yapıyorsun? <laughs> Ha Dimoş'u tutarsam ısıracağım. Ha, hadi. Çakal lütfen. Annen dans ediyor bu havluyu. Kafayı mı yiyeceksin? Ha, boş ver. Bizim dünyamıza hoş geldin. Ne olacak? Ay bu Dimoş'u sıkıştırsak. Divanda uzanmış paşam. Hadi gel bakalım hadi. Bak hep daha dans ediyor. Bak bak görüyor musunuz? Kız ne yapayım hadi seni bekliyorum. İyi akşamlar canım. Hadi bakalım seni bekliyoruz.
İyi akşam. Geldim.
Senden şey alacağız.
Ne alacaksın?
Şunun tadını şunu çok merak etmiş arkadaşlar. Yorumları görmedim büyük ihtimal bakamadın.
Ay bu var ya bu. Hiçbir şeye bakamadım bugün.
Ne bu? Ne bu?
Bu doyurucu.
Doyurucu da işte kahve tadında.
Kahve tadında.
Ne o, süt mü? Şey gibi bir şey mi? Protein tozu mu? Nedir?
Toz değil canım, içecek.
E tamam içecek onu anladım da. Hani nasıl bir içecek? Hadi şimdi anlat.
Süt var içinde.
<laughs>
Ama Inhaltsstoffe bakmam lazım. Neler var içinde. Ben bunu yapmayı denedim.
Kahve tadı.
Aa, kahve koydum yani espresso.
Hmm.
Süt. Sütle muzu önce şey yaptım. Ne onun adı mı?
Ne yaptın? Bızzt ezdin.
Shake yaptım.
Shake yaptın.
Muz ve sütle birazcık tahin içine shake yaptım.
Hmm. Hmm.
Sonra üzerine espresso döktüm. Tabii ama espresso soğuk olacak.
Hmm.
Soğutacaksınız.
He.
Espresso döktüm.
Sonra?
Eh yani.
Olmadı ama aşağı yukarı yok.
O da doyurucu.
O da doyurucu.
Aha.
Anladım.
İçine avokado, muz ve süt yapılabilir.
Tamam.
Ne oldu?
Ay ışıklan da ters duruyoruz ya ışığa şimdi.
Çekmiyor mu güzel? Aman her yer ışık, hiçbir işe yaramayan.
Hiçbir işe yaramıyor. Hele şu tependeki <laughs> o tependeki yanayım mı yanmayayım belli değil zaten.
Bu ne ara yandı? Buna ne oldu acaba? İstersen bunun Zusatzstoff, yani içindekiler
Baksana ben gösterdim orada, baksana.
1 milyon.
Evet, bir sürü şey var.
Yani şunu göster bak.
Evet, onu gösterdim.
This is food.
Tamam.
I food.
iFood markasının işte. Onu gösterdim. Ben bunu çikolata bir şey sandım.
Ha.
O kahveymiş.
Yo yo, bu ama çikolatalısı var, muzlusu var, çileklisi var, karışık var, mango var. Var da var.
Yani bu yemek yerine geçiyor aslında.
Tam tamına.
Yani tam tamına hiç yemesen zamanın yok.
Tam tam. Hiç o tozlar mozlar hiç gerek yok.
Evet. Reklamları şeyleri var ya böyle zamanın yok, dikiyorum bir tane tamamdır. Aç değilsin gibi. Ali alıyordu. Ben bilmiyorum da ne olduğunu.
Bunlar çok iyi. Valla birileri bana bunlardan...
Hı.
Aa, benim şapka ne yapıyor sende kız?
Kız ne bileyim, buldum onu ben. Senin mi o? Tepesinde bir de şeyi var, topu var.
Evet.
Baksana yumuşacık.
<gasps> Aa.
Ha dedim onu girem. Bak bak şapkasını beğendi.
Vallahi biri annemde, biri sende.
Topu da var tepede.
<laughs> Biliyorum canım.
Alırım ben böyle ruhun duymaz. <laughs> Niye aldıysam gene üşümüşümdür. Vardır bir sebebi.
Kesin başka bak geldim.
Ha, vardır bir sebebi. Bugün herkes onu yazmış.
Bu kim şimdi durmuş buraya?
Ben de içeriğini bilmediğim için.
Aferin.
Bak.
Ben var ya, benim doğum günüme 2 palet getirseniz hayır demem.
Ne? Ha, o oldu. Hiç işim yok. Doğum gününe onu alacağım. <laughs> İki palet.
Vallahi lıkır lıkır içerim. Çok güzel.
Her birinin tadını tattın mı? Yoksa kahve olanı mı alıyorsun?
Muzlusunu tattım.
Hı.
Aa, başka ne tattım?
Ben onları Tegut'ta gördüm ilk.
Bir şey daha tattım ama kahve benim şeyim.
Ali'de.
Yani kahveden başka bir şey.
Güzel sağlıklı şeyler var içinde diyor da. Ya paketli gıda anlatmayın. Belki de öyledir, bilemem. Yani bilmedim <laughs> konularda ahkam kesmeyeyim ama
Gel.
evde kendin yap onu sen.
Bu Türkiye'de bilmiyorum var mı yok mu. Başka marka tattım.
Vardır vardır. Orada daha neler vardır.
Güzel değildi.
Ya yine böyle bir şey.
Başka bir marka ama hatırlamıyorum. Evet. Buna benzer.
Kızım sen nereye, biz buraya? Ha?
Kız soğumuş ya.
Soğumuş o yüzden şöyle şapka mapka komple ay arkama ışık var.
Hakikaten benim şapkam sende ne yapıyor acaba?
Çok yakıştı bana, benim o artık.
Senin böyle şapkan nerede?
De işte bir kere buldum. Şimdi yerini biliyorum diye bıraktım. Yok. Bulamıyorum şimdi. Bulacağım ben onu, bir ara çıkaracağım. Yer kalmadı artık. Bulup diyeyim meydana çıkaracağım diyeyim. Koyacağım askıya.
İşi bitirdim arkadaşlar. Cuma günü de atlattık çok şükür. Geriye kaldı yarın. <laughs> Yarın da bitti mi? Yarın iş bitmeyebilir. Bir tık erken çıkılacak çünkü yarın akşama iş yerindeki Noel kutlaması var. Biz katılmayacağız Memo'yla. Oh, katılmıyorum çünkü çok uzak. Sonra ay hiç böyle gidesim yok. Zaten yazdırmadık kendimizi. Geçen yılda gitmemiştik. Ay önceden çok gittik ya, böyle bir tokum. <laughs> Yani öyle şeylere ve çoğu yabancı. Bu göçmenlerden gelenler var ya, geçen yıl böyle içmesini bilmiyorlar değil mi? <laughs> Bayağı bir sorun yaratmışlar. Yani eski tadı yok. O yüzden gitmeyeceğiz. Yarın o yüzden yarın erken çıkılacak o meseleden türü işte insanlar gitsin eve hazırlansın sonra kutlamaya gidilsin diye. Belki pazar günü çalışılır ama belli değil. İnşallah yarın üstesinden geliriz de pazar günü gitmek zorunda kalmayız. Bugün ne yapacağız? Ne yapacağız Memo?
Dinleneceğiz.
Çibo'ya gitmem lazım.
Nereye?
Tchibo. Kahve alacağım ya. Ama o artık turdan... Aa, yok, Tchibo kaça kadar çalışıyor Tchibo?
Kaça kadar istersen.
7'ye kadar falandır bence.
Abone olursan.
Sanmam. Sipariş vermedim ki. Ya da kalırsak Leylüş'te vardır değil mi? Leylüş'te her şey var. Zeyno düştü yine yollara. <laughs> Nereye gidiyorum arkadaşlar? Tchibo'ya kahve alacağım. Tchibo kapatır diye düşündüm. Şeyden gelene kadar. Mehmet ben giderim dedi. Dedim yok, yemeğimi yedim. Bir güzel karnımı doyurdum tıka basa. Tıka basa. <laughs> Ah. Hiç aç duramıyorum. Ama hadi dedim bir hareket olsun yemekten sonra. Dedim ben şimdi bir koşu gider gelirim. Mecbur Tchibo'ya gideceğim. Şimdi o makineyi aldım ya. Nereden bulacağım ben bu kahveleri? İnternetten bulabilirim. Öyle Lidl'larda falan var mıdır? Hiçbir fikrim yok. Araştırmam lazım. Olsun, Tchibo da çok uzak değil. Şunun şurasında iki adım. Şöyle bir turlayayım bakayım çarşıyı ben. <laughs> Çarşıyı bir turlayalım. Bakar mısınız? Noel Baba. Noel Baba'yı sarkıtmışlar camlardan. <laughs> Burada da bir tane ağacımız var.
Kutuları asmışlar ona. Görüyor musunuz? Biraz uzak kalıyor ama. Öyle aman zaman çok da fazla şey değil. Yani evlerin, mustakil evlerin olduğu kısımlar süslü. İşte bizim mahalle de öyle ama insanların bahçesi görünmediği için yoldan hani süs yokmuş gibi görünüyor. Ay Tedi'ye mi gitsem acaba? Bana küçücük şey lazım arkadaşlar. Küçücük lambalar. Ağacım küçük ya benim. Ona göre böyle incecik böyle bir ışık yok yani. Işık eksik lambamda. Of, lambamda. <laughs> Ağacımda. Ağacımdaki ışıklar eksik. O yüzden böyle bir ışıklandırayım onu diyorum. Diğer oyuncakları buldum. Bodrum katında koydum kenara. Çıkaracağım inşallah bu hafta sonu. Çok güzel yumuşacık pijamalar var. 79.99'dan 60'a düşmüş. Termo. Ama bedenleri küçük. Ay bu çok güzel. Bunu alıyoruz.
Gut.
Dankeschön. Oh, den muss man genießen.
Ja.
Es geht immer schneller rum, als einem lieb ist, gell?
Naja, ich kann nicht mehr fahren. Eben, ja, dann lohnt sich gar nicht mehr. Das ist es ja. Gut, ich muss losziehen. Also meinst du, den soll ich mitnehmen? Ist jetzt billige Qualität, aber 25 Euro ist gut und ganz witzig.
Ihnen auch. Tschüss.
Ja.
Was ist das hier für Kuchen? Was? Das hier Walnusstart.
Das ist Walnusstart.
Das nehme ich.
Aber es
Das ist Porridge mit Feige und Nüssen.
Aber nur nachts auf die Uhr gucken will.
Und das ist Schokokuchen oder Zimt.
Şu kahveden aldım arkadaşlar, iki tane bulunsun. Sert, sert kahveymiş. Uyanalım. Şöyle bir içtik mi?
Ja, gut, okay, das schaffen wir ja.
Ist ja auch nicht sehr süß.
Ja, genau, das ist super.
Rüzgar çıktı. Yağmur çiseliyor. Ben gidiyorum eve. Burada kahveler. Rossmann'a girdim. Dışarıda şu tuvalet kağıdını gördüm indirimde arkadaşlar. XXL. Hadi onu ödemek için girdiğimde kasanın yanında kanıtaları gördüm. Dayanamadım, aldım. Bir de kanıtı alalım. Onu da götürelim. Böyle içim rahat etsin. Yapacak bir şey yok. <laughs> Oo, rüzgar çıktı. Oh, gideyim 2 dakika oturayım. Bugün ekstradan hiç yatmadım. Yani yatmaya da zamanım olmadı da yatmayacağım. Dün uyudum ya. Ay, akşam bir tık zorlandım uyumakta. Ama olsun. Arada bir öyle de oluyor. Uyuyunca da iyi geliyor da. Yarın sabah yine erken kalkacağız. Hadi dedim Zeynep, akşama erkenden saat 7'de gidersin. Of. Dondum. Şapka da koymadım.
Sonunda oturabildim. Bir kahve yaptım kendime, onu bile içemiyorum. Şöyle dibinde az kaldı. Bitiremedim onu bile. 10 dakika kaldı arkadaşlar. Oturdum dediğime bakmayın, çıkacağım şimdi tekrardan. Derya'da kaldı aklım. Bugün bizim buralarda kapatıyorlar komple yolları. Trenler, otobüsler, herkes grevde. Greve gidiyorlar. İşte yüksek vergiler, Ukrayna'ya yapılan yardımlar. Yani oraya var da buraya niye yok diyerek işte kendi vatandaşının refahını daha çok yükselt Almanya diye. <laughs> Yani memnun değiller insanlar. Her şey çok pahalı. Burada sen şimdi diyeceksin Zeyno gel Türkiye'ye gör sen Türkiye'de nasıl olduğunu. Öyle diyen de var. Fakat ben Türkiye'deyken Türkiye vloglarımda Türkiye çok pahalı demişim. Hatırlıyorum demiştim. Şimdi eleştiri alıyorum öyle demişim diye. Yani Bizden çok daha güzel yaşıyorlarmış insanlar Türkiye'de. Öyle. Ben onu hiçbir zaman inkar etmedim. Yani dünyanın her ülkesinde <laughs> bizden daha iyi yaşayanlar vardır. Ama bana pahalı geldi. Benim bütçeme pahalı geldi Türkiye. Ben Bulgaristan'a gidince de pahalı geliyor bana Bulgaristan. Biri Bulgaristan'dan çıkıp bana desin Bulgaristan ucuz diye. Değil. Yani ben ya da kendi adıma konuşayım. Bazılarının tuzu kuru. <laughs> Yani hangi ülkede olduğu önemli değil. Her zaman onlara iyi geliyor olabilir. Fakat bana pahalı. Dün bugün böyle bir ufaktan eleştirmişler beni. Niye öyle demişim diye. Kusura bakmayın. Yani sizin için pahalı olmayabilir ama bazı insanlar için çok çok pahalı. Yani barınma, kira, oydu buydu. Ya bu zamanda buralarda felaket. Ne, kirayı bulsan yani ona şükredeceğim. Pahalısını bulsan ona şükredeceğim. Kira bile bulunmuyor. Yani o derece. O derece kötü durumlar. Ama yine de bir refah var Avrupa'da. Siz de görüyorsunuz, izliyorsunuz. İşte sadece beni değil diğerleri de nasıl yaşıyor. Ben zaten en <laughs> alt sınıf öyle düşünün. Yani diğerleri de nasıl yaşıyor. Ona rağmen memnun değil insanlar. O yüzden greve gitmişler bugün. Yani burada da her şey güllük gülistanlık değil. Ama geçinebiliyor musun? Geçinebiliyorsun. Bakalım kızım inşallah gelir. 3'ten 6'ya kadar. Her yer kapalı. 6'dan sonra artık. Biz de çıkalım Leylüş'ümle turumuzu atalım. Geleyim spor mu yapayım? Ay bu sporu da yapmasam mı ne yapsam? <laughs> Her gün. Nasıl acıktırıyor beni? Nasıl acıktırıyor arkadaşlar? Hiçbir şey yaptım ya. Bak tatlıları aldım ya yiyorum ben onları. Ben şekersiz nasıl olacak? Böyle nasıl diyeyim? Motive oluyorum. Motivasyonla olmuyor bu işler ama. Öyle ama o motivasyon beni 3 gün götürüyor. 3 gün sonra motivasyonum düşüyor. Hani kilo vereceğim diye. Bu gece yememek çok şey oldu. Az kaldı. 2 günümüz kaldı. Pazar günü <laughs> tartıya çıkacağım. İnşallah almamışımdır. Yani durdurabildiysem inşallah ama verdiysem de bu hafta hepsini gerisi geri aldım. <laughs> Ya onu bilin. Bu hafta %100 hepsini gerisi geri aldım. Çok yedim çünkü. Çok yedim. Bugün cuma. Ama hiç önemli değil. Böyle o gece açlığını insanın hayat tarzına getirmesi çok önemli. Alışkanlıkları değiştirmek çok zor. Onu yapabilsem gerçekten kiloya da bakmayacağım. Hiç bakmayacağım. Şöyle devam etsin. Hiç bozmadım. Hiç. Sadece o Hint restoranına gittik ya işte geç oldu. Ama orada da kaçta bitti?
Saat 7 gibi bitirdik yemeği. Yani oturup da 12'ye kadar yemedim. Hani bir tık geç oldu. Ondan bahsediyorum. Tek o, hiç bozmadım gece açlığını. İnşallah bir faydası vardır. En azından almamışızdır. <laughs> Öyle. <laughs> Kendimi öyle avutuyorum. Ne yapıyorum? Çok güzel bir şey. Gerçekten aç yatarak çok çok güzel bir şey. Ve o gündüz açlığında uzatarak biraz aralıklı oruç. Aslında aralıklı oruç ne demek? Felsefesinde ne varmış ilk çıktığında? Ne yediğin değil, ne zaman <laughs> yediğin önemli. Ben tam orijinal aralıklı oruç yapıyorum arkadaşlar. Ne yediğin değil, ne zaman yediğin. Aralıklı oruç yapıyoruz. Bakalım öyle. Tabii ki öyle zayıflanmıyor. Şekeri, ekmeği keseceksin. Bir de aralıklı oruç yapacaksın. Fıstık gibi oluyorsun. <laughs> Yapmadığımız işler değil. 2 yılda kaç kere yaptım, kaç kere verdim. Dediğim gibi onu yapacağım. Onu yapacağım da önce bir böyle bir hayatımızı bir yeni düzeniyle bir alışsın, bir gitsin, bir alışkanlık haline gelsin. O gece yememeler. Sonra biraz da şekeri kestik mi tamamdır, veririz her türlü. Var daha zamanı. Önce bu alışkanlıkları edinmemiz gerekiyor. Yeni alışkanlıklar, güzel alışkanlıklar. Şuraya kuaföre gideceğim. <laughs> Kuaföre gideceğim diyeceğim saçımı sıfır yap. Ben bırakıyorum artık, boya da yapmayacağım. <laughs> Beyaz böyle çıksınlar. Ay bıktım biliyor musunuz, beyaz saça doğal dönüş diye videolar izliyorum. Türkiye'de Bursa'da yapıyorlar. Bursa'da bir kuaför var. Onun videolarına denk geldiğim için. Gideceğim bizim kuaföre soracağım. Diyeceğim bak böyle. Benim beyazlar bu kadar. Şuraya ne yapıyorsan böyle bir doğallaştır. Bir daha boya sürmeyeyim kafama. İnşallah anlar. Alman bir karı ama. İnşallah anlar. Türkler çok becerikli bu konuda. Vallahi ellerine su dökemezler. Canan'a da gidebilirim ama bu bizim yanımızda olan profesyonel. Daha profesyonel. Yani diğer tarafta bilemeyeceğim. Yapabilirim o kadarını. Neyse ben buna bir sorayım da. Onu da yaptım mı tamam. Bitti. Bitti gitti. Boyadan da kurtuluyoruz. Kilolardan da kurtulacağız ya bir gün. Olacak. <laughs> Ay böyle dertleşiyorum sadece, hiçbir şey olacağı yok. Böyle bir dertleşiyorum. Böyle bir anlatınca iyi geliyor bana da. Bana da iyi geliyor. Sizin de canınızı sıkıyorum işte. Neyse gideyim. <laughs> İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.